Şu şekilde bir çözüm bulduk. Yapabilecek de başka bir şey yok. Şimdi belediye otobüsü şuradaki çukurdan geçecek. Şimdi bakıyoruz. Daha büyüğü de geldi. Bunlar rahat geç. Vallahi çukurla uğraşıyoruz. Evet. Bir tane de kamyon görüyoruz. Pardon, kepçe görüyoruz. Kepçe bakalım ne tarafa gidecek. Abi kepçe vallahi bizim değilmiş ya. Başka bir yere gidiyor.
Ama sen şu an görüntü alamıyorsun ki.
<laughs>
Hayır.
Evet.
Evet.
Şuradaki ıslanmanın sebebiyle abimizin üstü sırılsıklam. Abicim neler söyleyeceksin?
Ben Lübnanlıyım.
Aleykümselam.
Türkiye'den, Küveyt, Suudi Arabistan'dan tercümanlık yapıyorum. Bak şimdi ben nereden elbise değiştireceğim şimdi? Çok ayıp böyle belediye başkanına söylüyorum ben. Ha? Çorlu'daki o yolları yaptırsınlar bir zahmet. Evet.
Belediyenin yapmış olduğu boku temizlemek yine vatandaşa kaldı. Şu an gördüğünüz gibi pozisyon bu. TESKİ de geçiyor. Merhaba. Çorlu Belediyesi İmar ve Şehircilik Müdürlüğü'nün arabası da geçiyor. O da yine aynı şekilde bakıyor oraya. Ne söylediniz siz az önce?
Çözüm bu mu?
Çözüm bu mu? Evet, bunu biz de merak ediyoruz. Çözüm bu mu?
Yani
Bir şey söyleyeceğim. Siz bunları kaldırdınız ya.
Aman yavaş.
Evet.
Buradaki su olduğu gibi dükkanın içinde. Islanan adamın görüntüsünü de birazdan belediye başkanınıza atacağım.
Vallahi sıkıntı yok.
Yani yanlış anlamayın. Zabıtanın bir işi de değil zaten.
He. Benim işim bu değil. He, anladım.
Trafik polisi de geldi. Tamam dedi.
Aynen. Zaten o bizi arayan o yani. O yüzden.
Ha, trafik polisi de Fen İşleri Müdürlüğü'nün yapacağı bir şey. Trafik polisi de duba koyun dedi. Başkasının arabasına zarar vermesin diye.
Şuradaki araba yakın olduğu için.
Ya oradaki arabayla alakası yok. Akşam abartmıyorum. O araba oraya park ettiğinden beri belki 20 tane buradan belediye otobüsü geçti. En büyüklerinden. Hiç kıvırmadan rahat rahat geçti buradan. Şimdi bekliyoruz. Belediye başkanının cevabını bekliyorum. WhatsApp'tan attım ona görüntüleri.
Yok. Benim için problem yok.
Kolay gelsin. Bir yandan da videodaydım ben. Bir yaş. Evet. Sizce çözüm nasıl?
Bence komik, şaka gibi. Onu normalde süpürgeyle ben de yapıyorum yani. Hiç yapmasalar da daha iyiydi.
Biz zaten yapıyoruz. Evet. Bir saniye. Evet. Çorlu Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü hemen geldi. Zifti döktü ve çukur kapandı. Belediyeye teşekkür ediyorum.